Yeni videoyla karşınızdayım. Bugün yine ben çekeceğim. Bugün ne videosu çekeceğim derseniz CHURCHİLL yapacağım arkadaşlar. Yani öğreteceğim. Nasıl CHURCHİLL bilmeyenlere <laughs> öğreteceğim. Hemen başlayalım diyorum. İlk önce malzeme tanıtalım. Bir tane sade sodamız var arkadaşlar. Bir tane büyük bir bardağımız var. Böyle büyük bardak için. Çünkü CHURCHİLL biraz köpürüyor. Tuzumuz var ve limonumuz var. İlk önce limonumuzu kesmekle başlayacağız arkadaşlar. Hemen bıçağı alalım ve limonu keselim. Tamam ve kestik. İlk limonu kestik ve şimdi açacağız. Hemen açacağımızı alalım. Alayım arkadaşlar. Heh, tamamdır. Açıldı. Ve yok <laughs> önce pardon. İlk buraya limonumuzu sıkacağız. Şöyle görünüyor mu? Bakayım. Birazcık daha sıkalım. Tamam. Şu kadar yeter arkadaşlar. Ben önce hemen elimi yıkayayım 2 dakika daha. Evet. Ve şimdi tuzumuz, biraz tuz dökeceğiz. Tamam. Şu kadar. Tamam, döktük. Ve şimdi de <laughs> son bölüme geldik. Sodamızı dökelim. Bakın. Evet arkadaşlar ve Churchill'ımız. Evet arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar. Sizi çok seviyorum. Abone olmayı unutmayın. Gördüğünüz gibi CHURCHİLL yapımını size öğrettim. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Görüşürüz.